Evet sevgili dostlarım, hepinize merhaba. Umarım iyisinizdir. Bizler gayet iyiyiz diyerek piyasayı çok yakından ilgilendiren bir haber, bir gelişmeyle gene karşınızdayız. Biliyorsunuz ülkemiz her dakika bir yeni habere, yeni bir olaya gebe. Cuma günü Hafize Gaye Erkan görevden affını istedi. Evet, görevden affını istemek de zaten kelime darağacımıza yeni girdi. Yeni alışmıştık ki maalesef sürekli bir değişim bitmiyor. Hafize Gaye Hanım dedi ki kişisel nedenlerden dolayı çocuğumuza bakamıyoruz. Haklıdır veya haksızdır, bununla alakalı kişisel bir mesele olduğundan dolayı yorum yapmak haddimize değil ama Hafize Hanım dedi ki ben kişisel sebeplerden dolayı çok yıprandım. İşte bazı haberler çıkmıştı biliyorsunuz. Merkez Bankası Başkanı iken Gaye Hanım'ın babasının Merkez Bankası'nda bir yönetici, idareci gibi davrandığına dair spekülasyonlar, haberler çıkmıştı. Aslı vardır, yoktur, bununla alakalı herhangi bir yorum yapamayız ama dedi ki ben artık yoruldum, çocuğuma bakacağım, evimin kadını, çocuklarımın anası olacağım dedi ve görevden affını istedi. Şimdi biz yatırımcılar olarak her haber çıktığında bir yerlerden acaba ne olacak, borsa düşecek mi, çıkacak mı, bu gidiyor, neden gidiyor diye böyle sabahı zor ederiz. O yüzden dostlar piyasayı kendimizin okuması lazım. Örneğin mesela Hafize Gaye Hanım'ın istifa etti. Ben de gayet şaşırdım. Ha, olumlu taraf şuydu. Cuma günü yapılmıştı. Yani borsada işlemler bittiği zaman, çünkü önemli açıklamalar hep cuma seans bittikten ya da akşam açıklanır ki cumartesi pazar bu şok etkisi geçsin, pazartesi sınırlı olarak negatif etki etsin ve piyasalar tekrar toparlansın diye. Olumlu taraf oydu. Düşünsenize pazartesi, salı, çarşamba eğer gün içinde gelirse burada gerçekten bir anlaşmazlık krizi vardır. Çünkü herkesin bir acelesi vardır. Gerçekten biri kırgındır ve hemen o anında istifayı basıyordur, basına sızdırıyordur. Muazzam bir spekülasyon. Piyasa onu anlayana kadar 2-3 gün bizim anamızı maalesef ağlatıyorlar. Ondan sonra dostlar, tabi biliyorsunuz Twitter, sosyal medyada herkes kim olacak, ne olacak, ulan tam borsa yeni düzeliyordu gene bir şey çıktı bu memlekette derken Mehmet Şimşek olaya el attı. Bence çok önemli bir müdahaleydi. Yani açıkçası dostlar bu şahsi fikrim. Ben Gaye Hanım'ın istifasından ya da görevden affını ya da ne bileyim görevden alındı. Bu detayları maalesef bilemeyeceğiz. Belki ileride çıkar. Bu açıklamasından sonra Mehmet Şimşek'in hemen şunu demesi piyasayı biraz rahatlattı. Her şey kontrolü altında dedi Mehmet Şimşek. Yani bir sıkıntı yok. Politikayı değiştirmiyoruz. Politikamız aynen devam ediyor. Sadece baştaki isim değişti ve dedi benim isteğim, benim önerim doğrultusunda biri gelecektir. Yani her şey kontrol altında, bir sakin kalın dedi. Bence Mehmet Şimşek, ben şahsi olarak şöyle bir şey çıkardım. Acaba Mehmet Şimşek'le Gaye Hanım'ın arasında bir anlaşmazlık mı vardı? İlk çıkarttığım çıkarım buydu. Mesela dostlar Naci Ağbal'ı hatırlıyorsunuz. Naci Ağbal da görevden alındı ve o zaman borsa ciddi bir satış yedi. Çünkü Naci Ağbal o zaman Merkez Bankası'nın başına geldiğinde hükümet Aslında faizlerin düşmesi istiyordu biliyorsunuz, hükümet Merkez Bankası üzerinde gayet etkili. Bunu tartışmayalım. Hükümet faizleri düşüreceksiniz demesine rağmen Naci Ağbal Merkez Bankası başına geldiğinde dedi ki hayır, faiz düşmez. Enflasyon bu şekilde tırmanırken biz faizi düşürmeye devam edersek parasal genişleme devam eder. Para genişler, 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 daha büyük enflasyonlara gebe olur dedi. Ve Naci Ağbal faiz arttırımına başladı. Naci Ağbal faiz arttırımına başlayınca hükümet dedi ki kardeşim sen kendi başına ne yapıyorsun? Nereden çıktı bu faiz arttırma? Bizim faiz arttırma diye şu an politikamız yok. Biz faizleri tek haneye indireceğiz. Bir dedi, iki dedi. Naci Bey faizleri arttırmaya devam edince hükümet dedi ki hayır, bu adam kafasına göre iş yapıyor dedi ve Naci Bey'in üstünü çizdiler. Yani hükümetle o zamanki politikası aynı değildi. Ama Hafize Hanım ya da Hafize Hanım'ın istifası farklı bir konuydu. Herkes dedi ki Naci Ağbal da borsa satış yedi, gene değişti, gene satış yiyeceğiz. Hayır. O zaman hükümet faiz düşürürken Naci Bey arttırmak istiyordu. Ama hükümet şu an Mehmet Şimşek'in önderliğinde faizleri yükseltecek. Artık hükümet de buna ikna edildi. Devletin en büyük yetkilileri buna ikna edildi. Sebebini ya da o olayların detayını bilmiyoruz. Mehmet Şimşek'in etkisiyle tamam dediler, Merkez Bankası faizi arttıracak. Şu an zaten Gaye Hanım da faizleri arttırıyordu. Hükümet de zaten onay vermişti. Mehmet Şimşek de arttıralım diyordu. Şimdi niye değişti? Zaten uyumlu bir şekilde gidiyordu. Yani dostlar Naci Bey'in istifasıyla karıştırmayalım. Ya bir de şunu demek var. Madem faizi şimdi arttıracaktık, bu adamın suçu neydi diyorum ben hep. Yani bu haksızlık mı yaptık acaba ya da haksızlık mı yapıldı? Şu olayın farklı bir konusu. Yüksek faiz enflasyonu bitirecek mi bitirmeyecek mi? Ben bunda şu taraftan bakmıyorum. Faiz yükselirse her şey yükselecek gözüyle bakmıyorum. Ama Naci Bey'in suçu neydi? Naci Bey de aslında şu an Merkez Bankası'nın yaptığını yapıyordu ama yanlış zamanda yaptı. Hükümet düşürmek isterken yaptı. Belki doğru olanı yaptı ama üstü çizildi, değişti. Onun yerine yeni bir Merkez Bankası Başkanımız geldi. O da faizleri düşürdü, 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 düşürdü. Sonra Gaye Hanım geldi. Arttırmaya başlandı falan fişman. Ve dostlar önemli bir haber. 5 yılda 5 Merkez Bankası değiştirdik. Evet, 5'te 5 yaptık. Gerçekten bu konuda istikrarlıyız. Yani Merkez Bankası'na gelen uzun vade durmuyor. Aslında Hafize Hanım gidince Mehmet Şimşek'in açıklaması dedi ki politikada hiçbir değişiklik yok. Sıkıntı yok. Faizleri arttırmaya devam edeceğiz. Aman yabancı yatırımcı gitmeyin. Gelin gelin, Türkiye'de ciddi faizleri yükseltiyoruz. Kimse ürkmesin diyerek piyasaya güven verdi ve önerim doğrultusunda dedi. Ben sanki şunu anladım. Hafize Hanım'la Mehmet Şimşek'in arasında da ufak bir uyumsuzluk mu var diye kendi kendime spekülasyon yaptım ki Hafize Hanım'ın bence bomba açıklaması, Hafize Gaye Hanım'ın bomba açıklaması en önemli açıklaması. Belki de onu istifaya sürükleyecek açıklama şuydu. Kimse önemsemedi ama Hafize Hanım bir konuşmasında şöyle dedi. İstanbul'da dedi kiralar çok yüksek. İstanbul'da hayat çok pahalı. Yani Manhattan New York'ta kültürel ve finans merkezi diyebilirim. Manhattan'da dedi bu kadar pahalı değil. İstanbul Manhattan'dan bile pahalı dedi. Ve biz ev bulamadık, bu yüzden babamgile taşındık dedi. Evet, aynen bu şekilde bir açıklamada bulunmuştu. Yani bence en yetkili kişinin bir itirafıydı. Doğru yerde mi, yanlış yerde doğru şeyi mi söyledi ya da doğru yerde yanlış şeyi mi söyledi bilemiyoruz. Ama İstanbul'la Manhattan'ı kıyasladı ve İstanbul daha pahalı dedi. Biz bile ev bulamadık dedi. Koskoca Merkez Başkanı bile ev bulamıyor. Kaynanasına ya da annesini evine taşınıyor. Bence bu da önemliydi. Önemli bir itiraftı. İşte yani buradan da bir spekülasyon çıkarabiliriz. Yani en azından Gaye Hanım'a ya Mehmet Şimşek tarafından ya hükümet tarafından ya Gaye Hanım ne diyorsunuz? Yani bunlar ne biçim açıklama diye başlayan bir çekişme sonucu Mehmet Bey ile Gaye Hanım'ın arasında bir çekişme olup zaten şu an ekonominin patronu ya da Merkez Bankası'na yön veren Mehmet Şimşek. Bir de Mehmet Şimşek Allah var. Herkes güveniyor. Umarım başarılı olur. Sanki bu çekişmeden dolayı Gaye Hanım istifa etti. Zaten piyasaların korkacağı bir şey yoktu. Gene Hafize Hanım'ın yardımcılarından Fatih Bey geldi. Fatih Bey de zaten donanımlı bir başkan. Çünkü geçmişine baktığımız zaman tartışmaya gerek yok. Dünyada, ülkemizde gayet yetkin bir isim. Açıkçası biraz daha şu yönden olanlı, merkez bankacılığı ekonomisine biraz daha yakın isim. Yani Mehmet Şimşek de zaten dedi politikaya aynen devam edeceğiz. Yani politika değişikliği olmayacaktı. Merkez Bankası yine faizleri, yani faizleri yükseltmek ya da faizleri parasal sıkılaşma. Mehmet Şimşek zaten parasal sıkılaşmaya devam edecek dedi. Fatih Bey'in işin başına gelmesi de zaten mevcut sistemde bir bozulma yok. Aynen o şekilde devam edecek dedi. Ama Naci Bey'le karıştırmayın. Naci Bey şu anki Merkez Bankası'nın yaptığını çok önceden yaptı ama o amiyane tabirle kovuldu. Bir yerde kovulma varsa dostlar, piyasa şunu dedi. Allah! Adam tam bir dengeye giriyordu. Şu an tekrar bir başkası gelecek. Tam zıttını yapacak. Zaten piyasa dostlar düşük faize de alışır. Ya bir de şunu konuşmak lazım var. Merkez Bankası faizleri çatır çatır düşürürken de borsamız yükseldi. Yani piyasanın istediği şudur: istikrar. Kardeşim düşürüyorsanız düşürün, çıkarıyorsanız çıkarın. 5 yılda 5 Merkez Bankası'nı değiştirmek gerçekten dünya basınında bizi rencide eder. Ya 5 yılda 5 Merkez Bankası değişir mi ya? Sistem devam edecek. Büyük bir şok yok ama 5 yılda 5 Merkez Bankası'nın değişmesi de büyük bir istikrarsızlık. Bence çalışılması gereken şu tablonun düzeltilmesi gereken. Onun dışında dostlar zaten işin başında Mehmet Şimşek olduğu sürece, gitmediği sürece bu politika devam edecek. Mehmet Şimşek de bir gün gider mi gitmez mi bilemeyiz. Mehmet Şimşek gitmesi demek o zaman belki politikanın yani bu değişmesi demek. Ama şu anlık dostlar hiçbir sıkıntı yok. Yani bu kadar veriyi takip etmeyin borsa yatırımcıları. Yani yatırım yapıyorsanız onu veriyi takip et, bunu veriyi takip et, Fed'i takip et, Türkiye Merkez Bankası takip et, ne bileyim Euro bölgesini takip et, onu takip et, bunu takip et. Böyle yatırım olmaz. Yatırım sadedir. Sakin olun ya. Yok bir şey. Her şeyde bir haber yapmayın. Siz şirketinizin faaliyetlerine bakın. Şirketinizin büyümesine bakın. Şirketin cirosuna bakın. Ama sürekli böyle Haber takip ederseniz dostlar al satçıya da trade edebilirsiniz ama hiçbir zaman yatırımcı olamazsınız diyorum dostlar. Böyle bir videoyu çektik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse YouTube'un raconu neydi? Yorumlara yazıyordunuz dostlarım. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza verdiğiniz desteklerden dolayı saygılarımı sunuyoruz.